Yardımcılarına da baktı. Ve düdük geldi, mücadele başladı. İki takıma da başarılı. Ahmet ve Sertan kaldı. Topun gerisinde işaret geldi. Muhammed kaleye doğru şutu. Üstten dışarı gidiyor out. Yerden pası kaleye paralel doğru ceza sahası. Özer kale boş. Yerden pas, seken top karambol. Şimdi şut kaleye doğru üstten dışarıya. Şimdi Furkan, onun pası yerden. Kaan o bölümde yerde. İki kişi arasından çıkamadı Furkan. İki Furkan'ın mücadelesi, oyun devam ediyor. Şimdi savunma arkasına doğru pas Cemil. Aldı önüne, girdi ceza sahasına. Vuruşunu yaptı, top ağlara gidiyor. Cemil 1-1 oldu. Dakikaya girdik, işaret geldi. Yerden vuruş kaleye doğru. Fatih girdi araya, korner. Var Kaan. Fatih. Seken top kaleye doğru şut. Murat. Sercan. Sercan Ahmet'ten sıyrıldı, ortasını yaptı ceza sahasına arka bölüme doğru. Bir an orta ceza sahası içine kademe karşıladı topu. Kaptan Zafer ikinci pozisyon Ali. Zafer'le mücadelesi. Oynayın Ali. Savunma arkasına doğru pas Cemil'e doğru, kaleci Bahadır. O bölümde Tunç topa dokunmak istedi. Sakatlandı Tunç. Ortayı yaptı. Seken top Furkan arka bölüm. Ali şut açısı. Kaleye doğru şut Ali'den. Top dışarıda. 94. dakikadayız mücadelede. Ve son düdük geliyor. Seri ceza sahası Murat vuruşunu yaptı savunmadan. Seken top Yusuf vurdu, dışarı gidiyor. Düşüncesi içerisindeyiz. Ceza sahası ön bölümü karambol sürdü. Penaltı beklenti. Kişilik barajı işaret geldi. Alp Tanırgan'dan. Zafer kaleye doğru şutu Özer yumrukladı topu. Sağ taraftan atak hazırlığı ceza sahası içi. Seken top var. Tunç vuruşunu yaptı, dışarı gönderdi. Muharrem karşıladı topu. Seken top var. Ve son düdük geliyor Alp Tanırgan'dan. Yusuf. İşaret geldi. Yusuf vuruşunu yaptı. Pınar Bahadır dikkatli kalesinde. İşaret geldi. Fatih vuruşunu yaptı top. İşaret geldi. Özer dikkatli. Furkan. Furkan geldi. Müthiş bir penaltı. Ali. Ali vurdu. Fırat topun gerisinde. Özer dikkatli kalesinde. Fırat. Fırat. Fırat vurdu. Top ve Cemil. Cemil vurdu. Kaleci Bahadır çıkartıyor penaltıyı. Özer dikkatli.
İşaret geldi. Mustafa vuruşunu yaptı. Özer uzanıyor. İşaret geldi. Tunç. Tunç vuruşunu yaptı. Dışarı gitti top. Tunç. Kaçtı. Özer dikkatli. Zafer. Zafer vuruşunu yaptı. Kaçtı penaltı. Özer. Nek. Erik vurdu. Kaleci Batuhan uzanıyor. Top ağlara gitti. 4-4 oldu. 4 oldu skor. Bunun gerisinde kaleci Bahadır dikkatli. Taha vurdu. Bahadır çıkardı penaltı.